Buyurun efendim.
Peki hocam şunu da merak ediyorum. Şimdi tarikatlarda mürit, mürşidinin mesela şuna karışır mı? Efendim geliyor işte ben bilmem kimlerden Ayşe Hanım'la evlenmek istiyorum. Gönül verdim, rızanız var mı? Veya işte ben Pelin'im gitmek istiyorum öteki gündeme programına gidebilir miyim? Hani böyle özel hayatına da <clears throat> herhalde müdahale oluyor gibi geliyor bana.
Şimdi evet, nasıl ki her bugünkü mekteplerimizde de her muallimin bir talim, terbiye disiplini varsa o zaman da böyle.
Ama mektepten çıktınız mı o iş biter. Yani bu biraz daha geniş müdahale alanı gibi.
Evet. Mektepte şimdi hayır, ben onu her muallimin bir talim tercihi olduğunu arz etmek için bunu andım.
Estağfurullah.
Dolayısıyla burada da böyledir bu. Münasebetlerinin derecesine bakar. Aslında akıl tuzaktır derler. Bilmem işitmiş miydiniz bunu? Dolayısıyla bir akılla yürümek var, bir akla tapmak var. Bir de kendisinden evvel o bütün bir hayatı yaşamış büyük bir tecrübeye teslim olmak var. Zira bir şey hadise olduktan sonra herkes neticesini görür. Esas olan hadise olmazdan evvel neticesini başta görebilmektir. İşte neticesini başta göremeyenler, yeni yetişenler bu neticesiyle alakalı ileride kendi başına da başkalarının başına da bir iş açmamak için, peşiman olmamak için gidip bir üstada istikbalde bunun ne şekilde olması lazım geldiğine dair bir danışabilirler. Hatta edebi yüksek olanlar bu danışmayı da yapmazlar.
Zaten bilirler.
Dolayısıyla benim mürşidim kiminle ne yapacağıma karar verir. Benim ona gidip bir şey sual sormak üzere bir teşebbüste bulunmam edebe mugayirdir der. Ve bunu dahi yapmaz. Dolayısıyla o tercihi de efendisine bırakır. Bu daha isabetli olur. Şimdi maalesef bugün görüyoruz, sokakta anlaşıyorlar, sabah anlaşıyorlar, akşam bozuşuyorlar. Böyle olmaz. Her gün işitiyoruz radyolarda, evlenme kadar boşanmalar oluyormuş. Bunlar doğru değil. Dolayısıyla istikbali görerek karar verenlerin kararına ve tercihlerine müracaat etmek kendileri için de cemiyet için de çok daha hayırlı olur.
Peki bu nedir?
Evet, bu küçük bir buhurdan.
Yani
Evet, bu meclislerde bilhassa zikrullah'ta içerisine bazı yandığı zaman, yani ateş üzerinde durduğu zaman koku veren bazı maddeler konur. Günlük ağacı umumiyetle duyarız. Başka maddeler de konur.
Üzerlik otu.
Yani o meclisteki havayı temizleyip içeriye hoş bir hava veren bir meta, yani zikrullah'ta meydanda kullanılan böyle bir meta. Bunun kullanılış, merasim şekilleri falan uzun boylu bazı meclislerde disiplin altına alınmış.
Evet, bunun da yani bir ritüeli vardır. Böyle meydana çıkarken usulü vardır, konulma şekli vardır.
Var, evet. Yani usul erkanları var.
Şu kapağın duruş şekline kadar farklıdır.
öyle mi?
Yani
Tabii hepsine.
Bu
Evet, evet, evet.
istenirse riayet edilmiştir.
hocam
Ben sadece böyle yapıldığını duydum, o kadar.
Estağfurullah.
bu
Buyurun.
Bu öd ağacından bir işte yok, o çok büyük olur.
O da özel.
O bütün binayı kokutur o.
<laughs>
Yani bunlar çok küçük bir parça kırılarak şu şöyle göstereyim size, elinize tutarken gösterebilir miyim?
buyurun.
Mahsur yoksa. Hem açıyı da kaybetmeyelim.
Bu şimdi tabii biraz daha modern, üzeri parlak, yanıcı bir şey yapmışlar tutuşsun diye. Sıkıştırılmış kömür. Eskiden de var. Buna mangır deniyor. Ve böyle yaptığınızda da bakın eliniz pisleniyor.
Hı.
Dervişler de meydanda para demezler, mangır derler. El kiri yani.
Hmm.
El kiri.
<laughs> Güzel.
Ancak neye yarar bu? Bunu sen kendi narını nur etmek için kullanırsın. Bu uyandırılır bir ocak içerisinde. İçine konulur böyle. Bunun kızıl bir renk aldığını düşünün. Üzerinde şuradan bir parça ya zemzeme batırılmış olur veya birisi ellemiş, bir şey, bir muamele yapmış olabilir.
Tükürük.
Evet, yani öyle olabilir. Ama benim tükürüm değil mesela. Alır üzerine konulur. Bu konulduğunda, tütmeye başladığında bilhassa meydanda, meydan uyandırılacağı zaman bu olur. Ve ayrıca eskiden bir şeyh efendi bir şeyh efendiye misafir geldiğinde gelen kişi kıdemli ise cümle kapısında buhurla karşılanır.
Ha.
Kokuyla karşılama en büyük ikramdır. Hatta bu sebepten dervişler de bazı türbelere, ziyaretlere gittiklerinde bu kokuyu duyarlar. Ve anlarlar ki kendileri karşılanıyor manen.
Güzel.
Bu şekilde olur. Bunun yine öd ağacı olmasının da hususi bir şeyi var. Mevahib-i Ledünniye'den konuşuyorum. Hani kafadan atmıyorum. Mevahib-i Ledünniye'de İmam Kastalani öd ağacı için Adem'i saklayan ağaçtır diyor.
Oo güzel. Adem.
Adem'i saklayan ağaçtır. Melekler dedi ki sen korkmadın mı bütün nebatat kaçtılar da Adem'in hükmü ne olacak diye. Biz sana aman bize ilişme. Allah sana bir muamele yaparsa biz de mahvoluruz, perişan oluruz dediler de sen ne cesaretle bunu aldın, kabul ettin dediklerinde öd ağacı meleklere cevaben diyor ki İmam Kastalani naklediyor bunu. Ben onun şu anda bir hüküm beklendiğini biliyorum. Fakat ondaki nuru Muhammediye'ye kıyamadım diyor.
Ya.
Bunun üzerine de sen yine de cüretini aştığın için yakılacaksın. Fakat Allah sana yakıldığında öyle bir koku verecek ki hiçbir ağaçta o koku olmayacak diyor. Evladı Arap, bilhassa Arap diyarında öd ağaçıdır evladı Arap. Ve öd kokusu vardır. Yine ödün insan vücuduna faydaları hususunda yanlış hatırlamıyorsam 13'ten fazla rivayet var hadis-i şerif. Yine Hazreti İsa'ya 3 hanım geliyor, iman etmiş, mümine yani o zaman tek bir Allah'a inanan, İsa Resulullah diyenler, Allah'a teslis inancında olmayan, şirk koşmayanlar ve Hazreti İsa Aleyhisselam'a öd yağı getiriyorlar. İsa Aleyhisselam'ın başı çok ağrırmış ve şakaklarına sürmesi için.
Biraz da erkeklere öt kokusu çok çok iyi geliyor.
Denediniz mi hiç, baş ağrısına iyi geliyor mu?
Denedim. Hatta birisine de verdim. Rahmetli bir hocamız vardı. Ahmet Yüksel Özemre. Mekanı cennet olsun. Çok kıymetli bir alimdi ve bir şeyh efendiydi. Ondan sonra öt böyle baş ağrısını alıyor deyince şakaklarına sürmüştü ben verdiğimde. Onunla da yine mevzuyu konuşmuştuk. Dolayısıyla ödün bir şeyi de tevhide remizdir. Öt kokusu. Her koku kullanılmaz mesela. Nispeten birbirine yakın kokular. Hicaz bölgesinde yetişmiş olan şeyler olabilir. Veya ne bileyim diyelim ki mesela Ahmed-i Yesevi Hazretleri'nin evlatlarından Anadolu'ya gelmiş.
Gül beklerdim.
Diyelim ki Manisa'da. Veya işte Yesevi dervişlerinden Korkuteli'ne gidelim. Tekke köyüne, Abdal Musa Hazretleri'ne.
Hı hı.
Şimdi oraya gidildiğinde belki de buhur uyandırıldığında Ahmed-i Yesevi Hazretleri'nin dergahında, bahçesinde olan ağacın şeyinden de uyandırılabilir.
Hı hı.
Yani içine atılabilir. Yani burada yapılan işin bir manaya uygunluğu gözetilir. Onu anlatmak istiyorum.
Peki şimdi tabii laf lafı açıyor ama konuşacak da çok husus olduğu için ben müsaadenizle şuna girmek istiyorum. Hırka. 5 peygamberin giydiği söyleniyor. Hazreti Adem, Hazreti Nuh, Hazreti İbrahim, Hazreti İsa ve Hazreti Muhammed. Bu kitapta da var. Biraz bahsedebilir miyiz acaba? <clears throat> Hırka konusuna girebilir miyiz?
Evet. Bence siz buyurun.
Buyurun efendim. Ben de çok konuştum.
Ben deniz şu eşya faslıyla şey etsem.
Oradan başlayalım. Orada hırka da var üstadım.
Evet.
Sizinle şey yapalım.
Evet.
Ben Deniz çok haddi aştım yani. Ziyadesiyle konuştum. Buyurun efendim.
Evet, estağfurullah. Mesele değil. Yani hırka adı aslında gene tabii bir remiz. Hırka nispeti derler bu Turuk Aliye'de. Yani bir kimsenin bir kimseye manevi izin verdiğine işaret olarak kullanılan bir eşyadır.
Evet. Çok önemli bir şey yalnız. Evet, o üstadımızın buyurdu.
Yani hırka nispeti nereden geliyor? Yani soy şeceresi gibi.
Hırka.
O filandan aldı, o filandan aldı. Yukarı doğru, Efendimiz'e doğru gidiyor. Hırka nispeti bunu tabir eder. Onun için hırkanın bu kişinin kendini ispatı hakkında mühim bir tesiri vardır bu seyri sülükte.
Yani o üstadımın hemen sözünü şey yapmak, kesmek için değil de tam icazelerde de biraz mevzu bahis olduğu için.
Buyurun. Evet.
Mesela nesep olarak bir pirden geliyorsa, bizattan geliyorsa nispeten diye geçer. Ama hem nesep olarak hem yol olarak icazeli ise nispeten ve hırkatenler. Hırkayla. Yani hırka giyilmesi, demin gösterdiği şeyler, hırkalar var burada. Deminki şey efendi kıyafetiyle burada da var. Bu ferace ama yanlış görmediysem. Evet.
Daha uzun bir şeydi. Ben bunu başka bir mevzu için açacağım.
Daha uzun bir şey. Bir de hırkada, yani o tarikin hırkası olduğunda resmi o tarikin işini yaparken hatta giyer. İntisap merasimlerinde, yine kendisini temsil ettiği hususi ayinlerinde o hırkaya bakan, he bu falanca tarikten. Hatta onun nakışları farklıdır. İçerilerine dikilen motifler farklıdır.
Bugün şimdi 50 tane hırka getirin. Dış görünüşü aynı olsun. Ben deniz onun astarından, boyundan, kol yeninden aşağı yukarı hangi tarik olduğunu size söyleyebilirim. Söylememin sebebi benim maharetimden değil, ecdadımızın çok dikkatli oluşu ile alakalı. Buyurun efendim.
Evet. Yani hülasa böyle bir de mühim bir farkı daha var. Yani diğer hususi normal şahıslar da hırka kullanabilirler. Bu hırkaların farkı makas ve dikiş biçimleri farklıdır. Yani bugünkü kesime uymaz. Bizim bugünkü kullandığımız elbiselerin kesim ve makasına uymaz. Kendine göre bir dikiş usulü vardır. Bir de en mühim tarafı bu enseden başlayarak aşağı yukarı bele yakın bir şekilde bir dikiş kısmı vardır. Bir nevi yaka faslı vardır. O yakada 12 tane dikiş bulunur.
Dikiş sayısı bile belli.
O sayısı ve 12 İmam Hazaratına atfen bu yapılır.
Tabii.
Mevlid'de 12, 18 olduğunu işitmiştim. Bazen böyle farklı olur ama çok büyük bir farklılık olmaz. Fakat şimdi burada esas bunun farklılıklarını tabii bilmiyorum. Bu perdede arada bir geçiyor. Ben hepsini oradan neler geçiyor göremiyorum da. Bu Allah rahmet
Şöyle de bir şey ben
Bu da
eylesin.
çıkartayım.
Merkez Efendi'nin çuha hırkasının.
O dikişi
Evet. Bu Nurhan Efendi merhum pederlerini ne giydirerek bu hırkaları kendilerini bu şekilde yardımlarını istemişlerdir.
Bu Nurhan Hoca'nın babasının resmi.
Ruhları şad olsun. Pederleri, eczacı, evet öyledir.
Allah rahmet eylesin.
Öyledir.
böyle hafif verel mi diyorlar, şey gelir yani hafif kendiliğinden eğimle gelir.
Dolayısıyla böyle şurada evet
Bu bir Hüseyini yalnız.
aşağı kadar mı gidiyor?
Aşağı kadar gidiyor. Şuraya kadar.
Ha, onlar şurada biter.
Şuraya efendim. Yani üstümde bilmiyorum
Değil mi?
Giyerseniz memnun oluruz.
nasıl olacak mikrofonları falan şey yapmadan.
Ha, çok aşağı kadar inmez, evet.
Şöyle
Ayağa kalkarak giyerseniz.
giyilirken de dışı niyaz edilir. Bunların hepsi evet. Şu şekilde. Şöyle niyaz edilir.
Ha, başa konmuyor, sadece öpülüyor.
Evet. Şu şekilde. Niyaz odur zaten. Yani başa ayrıca konulmaz. Evet. Biraz ceket de zor olacak ama.
Evet.
Evet. Herhalde onu tutturduktan sonra tamam.
Alamadınız.
Mesela bunu tekkenin içinde mi giyiyor?
Tekkenin içinde de giyebilir. Günlük hayatta da giyebilir.
Ha, günlük hayatta da giyebilir.
Giyebilir tabii. Bu Hüseyin'i. Bunun da zannedersem bunun da fotoğrafları var. Şöyle ben ceket üzerine giyerek göstermiş. O tam da oldu ha. Büyükmüş demek ki. Sanki bana göre yapılmış. Şöyle. Şöyle bir gelir şu şekilde.
Evet.
Şuraya kadar da dikişleri vardır. Aynı üstadımızın söylediği gibi 12 imama, aşk imamlarıdır. Biz 12 imamı 12 masum olarak o itikatta değiliz. Bir tek peygamberler masumdur. Fakat 12 imam en güzel peygamber ahlakını, aşkını anlatan 12 ayrı büyük ocaktır.
Yalnız hocam sanki İmam Ali daha bir ön plana çıkıyor.
Hepsinin şeyi efendim, yani Efendimizin zürriyetiyle değil mi birleşiyor Hazreti Ali Efendimiz.
Yani İmam-ı Enbiya diyoruz Efendimiz'e.
Evet.
Hazreti İmam Efendimiz'e Şah-ı Velayet namıyla anarlar.
Ve İmamül Evliya diyoruz.
Bütün Evliyaullah Hazretlerinin reisidir. Bu şekilde anlamak lazım gelir tabii.
Bu da Hayderiye.
Hah, onu da merak ediyorum.
Yani bütün Turuk Aliye Meşayihi hep kendi neslinden, <coughs> soyundan gelmiştir. Büyük çoğunlukla böyledir.
Bu sizin gördüğünüz herhalde o Şeyh Efendi'ye ait. Biraz böyle şey küçük şöyle.
Onu da ben mi giysem? Ama olmaz. Olur mu? Hadi giymeyeyim.
Yani bu bir kere beyleri oluyor. Herhalde bir de dervişlerin giymesi daha uygun olur. Dolayısıyla kimse giymiyor 1925'ten beri, değil mi? Kimse giymemiş oluyor. Şöyle göstereyim efendim. Bunda da Hayderiye. Cenab-ı Haydar İmam Ali Efendimizin bu şekilde giydiği,
Peki hanımlar <clears throat> bunlardan giymiyor mu?
buna benzer, bunu hatırlatan bir şey giyiyorlar. O da şundan. Hani size orayı hatırlatan, kendi meclisinizi hatırlatan şeyler tabii ki daha hoştur. Kendi atmosferiniz, hayatınızda böyle bir şeyin olmasını istersiniz. Onunla alakalı.
Haydari mi? Haydariye mi?
Hayderiye.
Peki buradaki Haydari diye geçen şey Haydariye mi?
Hayderi de denir, Hayderiye de denir. Haydari de denir. Yani öyle deniyor yani Hayderiye de denir.
Ha denir. Böyle de denir. Peki neden bu isim verilmiş?
Hasani, Hüseyini olarak da var. Hasani aynı zamanda hırka yerine kullanılıyor değil mi üstadım?
Evet, olabilir. Kullanılan yerler olabilir.
Evet, yani kollu oluyor. Hüseyini daha, işte bakın Hayderi demin. Demek ki renkli de oluyormuş. Renklisini hiç gördünüz mü üstadım siz? Böyle renkli, kenarı renkli olan.
Böyle pembe.
Vallahi dileyen yapabilir. Çok büyük bir yasağı, kanun yok ki.
Evet. Demek ki yaka kısmı şey yapmadık biz, görmedik ama.
Onlar bunlar çizgidir ondan sonra.
Evet.
Şimdi burada 3 tane rivayetten bahsediyor.
Kesinlik arz etmiyor.
Bir rivayete göre Hazreti Ali Hayber Kalesi'nin kapısını omuzlayıp yerinden sökünce hırkasının bir kolu kopmuş. Bunun üzerine diğer kolunu da kendi koparmış.
Evet.
Bu sebeple hırkaya Hayderi denilmiş. Tarikat ehli Hazreti Ali'ye uyarak bu hırkayı giymiş. Omuzlarda bulunan kıvrımsa Haseneyni işaret etmektedir. Doğrusunu Allah bilir ama bu rivayette çok kuvvetli değildir diyor.
Böyle de yakıştırmalar yapılmış olabilir ama burada bir güzellik şu, biliyor musunuz? Yani bunu hakkedilirken keşke şunları da ilave etsek. Bir tarafı koptuktan sonra diğer tarafını koparmasının sebebi ne acaba? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ayakkabının birini giyip diğerini giymemek, kolun bir yerini giyip diğerini giymemeyi çirkin görüyor. Elbisenin bir kolu olup diğerinin olmamasını da çirkin görüyor. Bu bir mekruhtur ve Efendimiz sevmiyor. Hoşuna da gitmiyor. O yüzden bir tarafı koptuğunda o savaş anında bile Efendimizin sevmediği şekilde giyinmemek için diğer kolunu yırtıyor. Yani bakın anlatabiliyor muyum? Hep ahlak ön planda. Hep Efendimiz'e yakınlıkla alakalı ne yaptılarsa o yakınlıkla alakalı.
Hı hı.
Mesela şimdi Hüseyin'i giydi bir insan. Namaz kılıyor, oturuyor. Sağı solu açılmaz, tertipli olur.
Evet.
Yani bakıldığında ya giymese ne olur? Ben öyle sormuyorum soruyu. Giyse ne olur?
Giyse bakın doğrudan size onu hatırlatıyor. Şimdi bendenizin yerinde kravatlı, ceketli değil de şu sarıklardan birisini takmış, üzerinde de hırkası olan bir insan, hele bu yoldan icazeli bir insan alsaydı da sizinle konuşsaydı, eminim ki herkes daha farklı bir şekilde dinlerdi. Bunun gibi. Yani biz olabilecek şeylerin olamamasıyla alakalı. Mesela kıymetli üstadımdaki fotoğrafları arada da gördük. Bir elbiselerin bulunduğu koskoca bir mahal, Yeniçerilerin değil mi efendim sergilendiği varmış.
Evet. Varmış eskiden, evet.
Hatta canlandırılmış. Allah razı olsun bu yapılmış. Allah alem Sultan Hamid zamanında.
Evet, yeni bir şey bu.
Çünkü Sultan Hamid bu deformasyonu çok net görmüş. Ve tarihe kalsın diye çok gayret sarf etmiş. Bakın mesela şu gördüğünüz seneler evvelki fotoğrafın <clears throat> çekildiği binayı da göstereceğiz. Yanmış külliyen hepsi, bütün eşyaların gitmiş kaybolmuş.
Binası. Hayır, yani kaldırılmış bu müze.
Binası da diğer fotoğrafta.
Ne şekilde yanma değilse bile iptal olmuş, kaldırılmış. Binası da şimdi yanan ticaret mektebinin yanında eskiden şöyle bir bina varmış, buradaymış. Dolayısıyla bu müze şimdi yok. Eğer kalabilseydi, yani Türk giyim tarihi itibariyle, bilhassa Yeniçeri kıyafetleri itibariyle o zamanlar daha orijinal malzeme hazırlanıyordu. Dolayısıyla eski kıyafetlerin formları, bir elbiseye, hırkaya göre sarıkların, Yeniçeri sarık, serpuş ve börklerinin ne ölçülerde olduğunu, yani insan ölçüsüyle nasıl nispetlendirilip de yani estetik farklarını ortaya koyarak ölçülü bir eşya yapmanın ve yapılmış olarak sergilenmenin zevkini insanlarımız tadacaktı. Bugün hatırladığım kadarıyla şimdi bazı yerlerde balmumu sergiler yapılıyor ama bizim böyle tarihi mazimizi bize aksettiren İstanbul'da böyle bir giyim kıyafet müzesi hatırlamıyorum.
Keşke olsa.
Yani dolayısıyla bu kaybedilmemeliydi. Fakat şöyle bir şey vardı. Ben de şunu hazırladım müsaadenizle.
Buyurun.
Bu Nurhan Efendi bu 78 senelerinde bu çalışmaya başladığı zaman burada şimdi Bozdoğan Kemeri'nde altında Gazanfer Ağa Medresesi var. Şehzadebaşı'na giderken. Orada eskiden belediye müzesi vardı. O müze çok zengin bir müzeydi. Yani bütün İstanbul halk kültürünün değerlerini içerisinde toplayan kıymetli bir müzeydi. İstanbul'a her gelişimde sanki bir vecibe farzmış gibi gider o müzeyi tekrar tekrar ziyaret ederdim. Ve o müzede bilhassa Osman Ergin Beyefendi tarafından tesis edilmiş, öyle işittim. Bu Osman Ergin Beyefendi de bu belediyecilik tarihimizde mühim bir şahsiyet. Aynı zamanda eski Ayan Reisi Abdülaziz Mecditoğlu Efendi Hazretleri'nin de bendeganından.
Of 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 of.
Öyle bir taraf var. Dolayısıyla Turuk Aliye'de o gün kalabilmiş pek çok eşyayı toplayıp o müzede sergilemişti. Şimdi mesela şuradaki Bektaşi kıyafeti o müzeden alınmış. Belki bilmiyorum burada çıkıyor mu?
Bir de bu Bektaşi kıyafetine bakarken şunu da söyleyeyim. Tarihi gerçekler de göstermiştir ki Osmanlı'nın Dünya İmparatorluğu haline gelmesinin önemli unsurlarından biri Yeniçeri Ocağı'dır.
Evet.
Ve bu ocağın kurucusu, eğitmeni, danışmanı değil mi? Bektaşi tarikatı.
Manevi hamisi en azından, daha doğrusu en büyük paye manevi hamisi Hacı Bektaş Hünkârı Veli'dir.
Şimdi bunu, evet. Şimdi bunu göstermekten kastımız orada vitrinlerde bu şeyh efendilere ait orijinal kıyafetler, yani kullanan bir şahıstan intikalen arkadan kalmış, yani vefatına mütakip kalmış eşyaların orijinalleriydi. Sergi için, vitrin için suni olarak yapılmış eşyalar değillerdi. Asıl eşyalardı. Biz bunları vitrinden çıkartıp bahçede fotoğrafladık.
Ay ne güzel.
Ve sadece bunlar buraya geçti. Şimdi o müze oradan kalktı. Nereye gittiği belli değil. Eşyalar nerede duruyor? Bunu belediye ölçüsünde araştırdık. O kadar muhatap aramaya çalıştım. Bu eşyaları kurtaralım, zayi olmasın. Tekrar bunu İstanbul'da iyi bir yerde bir kent müzesi diyorlar şimdi, öyle tabirler var. Halk Kültürü Müzesi olarak o müzenin eğer hala belediye depolarında bu eşyalar duruyorsa muhakkak bunların sergilenmesi lazım. İçerisinde de dolayısıyla Turuk Aliye'den bize orijinal malzemeler aktarılacak çok materyal var. Şimdi İstanbul'da bildiğim kadarıyla bu Turuk Aliye'de kullanılan eşyaların çok az bir kısmının sergilendiği tek yer var. Galata Mevlevihanesi. Yani Galip Dede Dergahı.
Evet. Ama çok az var hakikaten, buyurdunuz.
Orada tabii çok az ama koca İstanbul'da bir o var. O da olmasa o da yok.
Evet.
Şimdi mesela bizim Bursa'da bir çalışmamız var. Onu idareye anlatmaya çalışıyoruz. Bursa Mevlevihanesi'ni yeniden ihya etsek, şimdi Bursa Müze depolarında da bu eşyalar var. Nasıl oraya intikal etmiş? Harbi Umumi'den sonra işte İstiklal Muharebesi'ni takip eden yıllarda bu saha, bu meşihat sahası sırlandığı zaman bu eşyaları alakalı müesseselerden idare toplamış. Bunları belli yerlere saklayabildiği kadarıyla saklamış. Ama depolar değiştikçe hani kedi yavrusunu taşınırken yolda yarısını dökermiş.
Evet.
Onun gibi bu eşyalarda maalesef biz buna rastladık. Zayi olmuş çoğu. Evet.
Ay.
Biz gene 79 senesinden Nurhan Efendi'nin aldığı izinlerle o zaman bunların çok az bir kısmı Yeni Cami Hünkâr Kasrı'nın altındaydı. Orada bunları tekrar elden geçirdik. Birazını tamir edebildiğimiz kadar ettik. Bazılarını sarıp yeniledik. Onlar fotoğraflarıyla bu kitaba girdi. Ama sonra ne oldu? Biz çok müracaat ettik Vakıflar İdaresi'ne. Bunları bir yerde herhalde sergileyelim, tekrar kazandıralım kültürümüze falan. İşte bugün yapıyoruz, yarın yapıyoruz derken birkaç depo gezdi.
Şimdi Ankara'da biraz yayınlıyorlar, işte Bolu'dan falan getirdikleri.
Hayır, bunlar yok oldu.
Bunlar yok tabii tabii.
Şimdi bunların macerası başka.
Evet.
Şimdi bu eşyalar oradayken sonra bir ara Hafız Paşa Medresesi'ne gitti Çarşamba'da.
Evet.
Daha sonra da Edirne Kapı Mihrimah Camii'nin altında Şeyh Türlü Dergahı vardı. Orasını Turuk Aliye'de böyle kullanılmış eşyalar müzesi yapacaklardı. Biz o kadar eşyaları tekrar elden geçirdik, tamir ettik, sergiye hazır hale getirdik. Fakat geldi Vakıflar İdaresi'nin mütehassıs heyeti o semtin buna uygun olmadığına o tarihlerde, yani 85 senesinde karar verdi ve maalesef bu eşyalar gene ortada kaldı.
Sonra Mevlihane'ye taşıdılar bunları, Yeni Kapı'ya. Sonra dendi ki Yeni Kapı yandığı zaman onların da onda yandığı şayası ortaya çıktı ve bu an şu eşyalar kültür tarihimizden silinmiş durumda maalesef.
İnşallah kesin mi yandı?
Mevlihane yandı. Dolayısıyla onlar da yanan odadaydı diye ifade buyurdular.
Mevlevi yani ama
Artık ne oldu? Kendileri bilir.
biz
Yani
Maalesef şimdi bunlar vakıflar dersi ortaya
inanmıyoruz ona. Biz
öyle mi?
koyamıyor.
inanmıyoruz ona, evet.
Ha.
Bilmem artık.
Ya alenen söyleyeyim. Hayır, hocam nezaketinden söylemeyebilir ama ben deniz inanmıyorum öyle olduğunu.
Bilmem. Öyle söylediler. Ha, ortada yoklar.
Ama şunu söyleyeyim, hani Kültür Bakanımız,
Çıkar bir Hans'ın bir George'un evinde çıkar. Bilmem antika olarak çıkar.
vallahi bilmiyorum ama hani Kültür Bakanımız biz daha önce yapmış olduğumuz bir iki programda hassasiyet gösterdikleri olmuştu sağ olsunlar. Bu konuda da değil mi biz hani yetkili mercilere buradan umarım sesimizi duyurabiliriz. Gerçekten böyle bir müzenin yapılması orijinalleriyle muazzam olur.
Yani Pelin Hanım, şimdi biz mesela bir şey yapıyoruz. Bir enstitü, akademi seviyesi, enstitü seviyesinde bir çalışmamız var. Tasavvuf, edebiyatı, tarihi, sanatı ve İslami ilimler olarak içerisinde müzesi de bulunacak ve master talebelerine hizmet verecek. Bunun güzel bir yapısı da olacak. Şimdi hadi bunları biz göre göre yaptık diyelim ama hiçbir zaman o eskiden kalan, değil mi efendim, orijinalinden kalan şeylerin yerini tutmaz ki. Yani siz onu bir şekilde yaptınız. Restorasyon ayrı bir şeydir, yıkıp yenisini yapmak ayrı bir şeydir.
Evet.
Yani bir kere bunların hakikaten sağlam bir birimde, değil mi efendim? Herhalde siz de aynı kanaattesiniz.
Öyle tabii.
Sağlam bir birimde ve bu sahayı bilen insanların, Efendi Hazretleri gibi zatların inisiyatifinde ve riyasetinde Nurhan hanımefendinin, hocamızın, Allah ona sıhhat afiyete daim eylesin.
Evet. Hocanın tabii Nurhan Atasoy.
Ne kadar güzel bir hizmet yaptılar. İşte bunlarla artık teşekkür etmesi lazım. Yani belki program, bu yaptığınız program buna da bir vesile olacaktır.
Umarız vesile olur. Peki şimdi Haydariye'ye dedik. Haydariye'ye takılan habbe de çok enteresan. Fındık büyüklüğünde bir çeşit taş. Gerçi sizinkilerde görmedik.
Yok, ben de onun istimalini görmedim. Sadece bilebildiğim kadarıyla ayrı bir şerit olması Hayderiye'nin hani önünü kapatmak için belki kullanabileceklerini düşünüyorum. Karşılıklı o taşların gelip hani o şekilde olduğu düşünüyorum. Ben deniz hiçbir yerde meydanda ve şu çizimin haricinde bir yerde bu şekilde bir Hayderiye görmedim. Bilmiyorum yani.
Haydariye ile ilgili olarak da kitapta şu yazıyor. Diyor ki Peygamberimiz Mekke'den Medine'ye gece vakti hicret ettiğinde Mekke yakınlarında malum Sevr mağarasında geçen olaydır. Hazreti Ebu Bekir bir yılan sokuyor. Bu sebeple ateşleniyor. Hazreti Peygamber de su bulamadığından eline geçen bakla büyüklüğündeki bir taşı onun ağzına veriyor. O anda yılanın zehrinin verdiği acı ve susuzluk hissinin kaybolduğu ve Hazreti Ebu Bekir'in daha sonra o taşı hararet çektiği zamanlarda kullandığı aktarılıyor.
Evet.
Yani bunlar aktarılıyor ama taşlı olarak Hayderiye ben deniz çizimin harici bir yerde görmedim. Siz gördünüz mü üstadım?
Bunlar zaten ortalıkta yok. Nasıl görelim?
Evet.
Evet, yazık.
Tabii bir de o var.
Tabii.
Peki keşkülden de bahsedelim.
Evet.
Şimdi keşkül deyince aklına geliyor. Konuyla hiç alakalı değil halbuki.
Bize bir de başka bir şey var. Bizim Keşkül dergisi hatırıma geldi de.
Evet, sizin Keşkül dergisi çok güzel.
Evet. Keşkülü de yine hocamızdan dinleyelim. Keşkülü fukara da deniliyor. Bu arada biz anlatmadığımız bir şey var mı diye düşünüyorum. Ben de size biraz sandığı karıştırayım bu arada hocam.
Tabii hayır, güllere yani gireceğiz şey bitmeden
Bahsedeceğiz.
Evet hocam o zaman güllere girilsin diyor.
evvel.
Galiba o daha önemli olabilir. Vaktimiz de çünkü daralıyor.
Tamam.
Yok hayır, sırası kaybolmasın. Yani bak gül kaybolmasın.
Peki.
Tamam hocam, siz o zaman isterseniz gül mevzuna girelim. Sanki gönlünüzden o geçti gibi oldu.
Evet.
Buyurunuz.
Yok hayır, bu değil.
Keşkül, keşkülü fukara deniliyor.
Evet, değil sadece.
Dervişlerin kollarına astıkları, omuzlarından aşağı doğru sarkar. İşte şu fotoğrafı da görüldüğü gibi.
Dilenci çanağı da denir.
Dilenci çanağı deniyor ama bu dilenci kendisi için dilenmiyor. Yani alıyor, dağıtıyor, infak ediyor. Bu nefis terbiyesi için. Bu omuzunda keşkülü bir dervişin varsa biliniyor ki bu kişi Allah yoluna soyunmuş bir insandır. Bir seyr-i sülûktadır. Hem ona eziyet edilmesin hem de verebileceğiniz bir şey varsa güvenerek verebilirsiniz. Bu da ehline dağıtır. Veya dervişler kendilerine gelen ikramla bu aynı zamanda bir şey ateşe de tutmaya müsait bir kaptır. Herhangi bir şey de ısıtılmak üzere bir çorba da konulabilir içerisine.
Keşkül'ün hikmetleri diye burada diyor ki gezgin dervişler onu çölde su kabı yaparlar.
Evet. <clears throat>
Abdest aldıkları da ibrik olarak kullanırlar.
Her şey için kullanılıyor. Evet.
Aç kalırlarsa ve muhtaç duruma düşerlerse şeyin lillah, Allah rızası için diyerek kumbara olarak kullanırlar. Şekerlik olarak kullanırlar. Nakşibendiye tekkelerinde içine şeker, hurma, üzüm, incir gibi tatlı yiyecekler konulur. Ve zikrullah'tan sonra ala bereketillah. Doğru mu söyledim?
Ala bereketillah.
Ala bereket. Ne demek bu hocam?
Allah'ın bereketinin orada olduğuna, Cenab-ı Hakk'ın bereketi manasına söylemiş.
Ve Allah diyenleri üçer beşer nasip verirler.
Evet.
Çok güzel.
Yani hem aynı zamanda okunmuş gibi oluyor hem de zikirden sonra su içmiyorlar. Yani içteki hararet, çay falan içilse de, sıcak bir şeyler içilse de su içilmiyor. İçteki hararetin hem devam etmesi için oluyor bu. Hem de çok farklı nefis terbiyesiyle alakalı hikmetleri de var ama müstakil bir mevzu bu ya. Sırf su içmek ayrı bir program, başlı başına bir program.
Evliyaların keşkülle ilgili pek çok kerametleri demiş ve Kadiri Şeyh'inin emriyle Mısır Kahire'ye giden Kaygusuz Sultan'ın Mısır Meliki'nin arzu ettiği bir fethin gerçekleşmesi için duada bulunması ve bu dua bereketine fethin gerçekleşmesini anlatıyor. O da çok güzel.
Bir de şu var, keşkül diye müntehabat, yani antolojiye de deniyor edebiyatta, Arap edebiyatında. İçinde her türlü bilginin bulunduğu, hikayenin, fıkhın, tefsirin, hadisin, her türlü şeyin bulunduğu eserlere keşkül deniyor. Yani bu aynı zamanda bir edebi. Dolayısıyla keşkül de her türlü iş için kullanılıyor. Yani taharet için, yani su için, temizlenmek için, çorba ısıtmak için, dilencilik için. Fakat yine ortak özelliği, onu anlatacağım.
O fiili gerçekleştirmek, sünnet-i seniyeye uygun yaşam tarzı için kullanılan çok çeşitli farklı sebepler için kullanılan bir tarikat çeyizi.